Bugün Kudüs'e girdiğimde gönlüm sürur, gözlerim yaşla doldu. Şu minberin Mescid-i Aksa'ya konulacağı günü hayal ettim bir yandan. Öte yandan oradaki Müslümanlara baktım. Hepsi Haçlı zulmü altında perişan olmuş. Dedim ki kendi kendime, daha çok işin var. Şu mazlumlara derman olmadıktan sonra bin tane minber yaptırmışsın. Neye yarar?
O da fetih ile nasip olacak inşallah.
İnşallah.